Evde misafirlik
Aman gözünüzü seveyim
Yok,
kabul etmiyor.
bak.
kabul etmiyoruz.
Kimseyi almayın eve bak.
He.
Evet.
Ne gidin ne gelsinler.
Evet. Evet.
Tamam. Bu süreç çoluğumuzu çocuğumuzu böyle
Evet, doğru.
Kim küserse küssün yani.
koruyacağız. Bu süreçte kimse
Yok, küsmüyor.
Sağlığınıza.
küsmesin.
Herkes canından korkuyor. Daha yok.
He, he.
Bak kıyamet değil. Allah iyilik sağlık versin. Hayırlı pazar olsun.
Neyse duyacağım.
Hadi.
Hoş geldiniz. Abla tekrar başın sağ olsun.
Sağ olasın, Allah razı olsun. Sağ olasın.
Babası Sağ olun, hoş geldiniz Sayın Valim.
Kolay gelsin. Aradığın
Selam.
Değil de yani. Öyle diyelim.
Hadi hayırlı
Kesiliyor.
Hadi Allah yardımcın olsun.
Hadi kolay gelsin. Hayırlı işler.
Üşümüşsün ya. Allah kolaylık versin. Hadi Allah. Bugün pazar yerimizi, toplu kalabalık olan yerlerimizi denetleme amacıyla çıktık. Buradan değerli vatandaşlarımıza ileteceğimiz husus, lütfen mesafeye dikkat etsinler. Maskemizi takıyoruz. Evlerdeki komşuluk ilişkilerimize dikkat edelim. Misafirliğe gitmeyelim, misafir kabul etmeyelim diyoruz. Bu süreç bizim için çok önemli. Gümüşhaneli değerli vatandaşlarımızın sağduyusuna güveniyoruz. Bugüne kadar gösterdikleri duyarlılıklar için de teşekkür ediyoruz. Bilinciyle çözeceğimiz işte. Kolay gelsin kardeşim. Sağ ol. Hadi Allah'a emanet olun. İşte Gümüşhane medeni insanların yaşadığı yer bak. Gördün mü?
Allah razı olsun.
Yardımcı olayım sana. Abla nasılsınız? Buyurun bir şey ikram edelim. Allah razı olsun. Ne ikram edelim Sayın Valim? Allah razı olsun.
Çalıştırıyorsun lan Seba. Ama biz buraya geleceğiz değil mi?
Değerli Gümüşhaneliler, bilindiği üzere Covid-19 virüsü kapalı ortamlarda hızla yayılmaktadır. Lütfen misafirliğe gitmeyelim. Evimize misafir kabul etmeyelim. Mesafemizi koruyalım, maskemizi takalım. Mesafemizi koruyalım, maskemizi takalım.